Merhaba, bugünkü incelememizde senin için seçtiğimiz kaynaklara daha yakından bakıyoruz. Kavramlar 3 PDF'ten bazı alıntılar var elimizde.
Evet.
Bugünkü konumuz oldukça derin aslında. Feminizm, ataerkillik ve bu kavramların özellikle iş dünyasındaki hani yansımaları.
Aynen.
Kaynakta tanımlar var, farklı teorik bakış açıları var. Amacımız bu yoğun bilgiden en can alıcı noktaları çekip çıkarmak, özellikle o çalışma hayatındaki görünmez dinamikleri biraz daha anlaşılır kılmak. Hadi başlayalım o zaman.
Kesinlikle. Bu kaynaklar aslında şunu iyi gösteriyor. Feminizm sadece bir hak arayışı değil, yani cinsiyet eşitliği üzerinden toplumsal yapıyı dönüştürmeyi amaçlayan oldukça kapsamlı bir düşünce ve eylem alanı.
Hı hı.
Burada kilit kavramlardan biri de sıkça duyduğumuz ama belki tam anlamıyla derinleşmediğimiz ataerkillik. Odak noktamız biraz bu olacak galiba ve iş hayatındaki etkileri.
Evet. Kaynak feminizmin tarihçesine falan değiniyor. Eşit haklar mücadelesi olarak nasıl geliştiğine bakıyor. Ama sanki hep konu dönüp dolaşıp bu ataerkiliğe geliyor gibi, değil mi?
Doğru.
Nedir bu ataerkillik tam olarak? Hani babanın yönetimi tanımı var ama onun ötesinde ne ifade ediyor?
O tanım biraz daha kökenini anlatıyor aslında ama feminist teoride çok daha geniş bir anlamı var. Ataerkillik dediğimiz şey erkeklerin kadınlar üzerinde kurduğu sadece fiziksel olmayan aynı zamanda politik, ekonomik ve ideolojik bir hakimiyet.
Anladım.
Kaynağın da altını çizdiği gibi bu sadece bireysel erkeklerin davranışı değil, daha çok toplumsal kurumlar, yasalar, kültürel normlar aracılığıyla işleyen bir sistem. Erkek egemenliğini sürekli yeniden üreten bir yapı yani.
Yani yapısal bir durumdan bahsediyoruz.
Kesinlikle neredeyse bilinen tüm toplumların tarihsel olarak erkeklerce yönetildiği gerçeği de bu sistemin ne kadar hani köklü olduğunu gösteriyor.
Peki bu soyut gibi duran yapı iş hayatında nasıl somutlaşıyor? Kaynakta çok çarpıcı metaforlar var. Mesela şu meşhur kam tavan. Nedir o?
Evet, kam tavan oldukça bilinen bir metafor. Şunu anlatıyor, kadınlar kariyerlerinde belli bir noktaya kadar yükselebiliyorlar ama en tepe yönetim pozisyonlarına geçmelerinin önünde görünmez hani yapay engeller var.
Görünmez engeller.
Aynen. Kaynaktaki önemli bir detay da şu, bu engeller sadece terfiyle sınırlı değil, aynı zamanda kritik projelere atanma, önemli networklere dahil olma, eşit ücret alma gibi konularda da kadınların önüne çıkıyor.
Yani sadece yukarı çıkmak değil, yatayda da engeller var.
Evet, engel sadece dikey değil, yatayda da işliyor maalesef.
Çok ilginç, bu üst düzeydeki engelleri anlatıyor.
Kaynakta bir de tam tersi, yani alt kademelerde sıkışıp kalma durumundan bahsediliyordu sanki. Sanırım ona da yapışkan zemin deniyordu.
Aynen öyle, yapışkan zeminde o. Özellikle kadınların yoğunlaştığı daha düşük statülü, düşük ücretli işlerde takılıp kalma durumunu ifade ediyor bu metafor.
Hı hı. Kariyerlerinde ilerleme olanakları çok kısıtlı oluyor. Kaynak bunu işte toplumsal cinsiyet rolleriyle, kadına atfedilen ailevi sorumluluklarla ve mesleki ayrışma gibi faktörlerle ilişkilendiriyor.
Yani kadınlar kariyer merdiveninin alt basamaklarına adeta yapışıp kalıyorlar, öyle mi?
Çok güzel özetledin, aynen öyle. Bu yapışkan zemin ve cam tavan aslında madalyonun iki yüzü gibi duruyor kaynakta anlatıldığına göre. Biri yukarı çıkmayı engelliyor, diğeri aşağıda tutuyor.
Evet, birbirini tamamlayan iki durum.
Peki ya cam yürüyen merdiven? Bu tam olarak ne anlama geliyor? Kulağa biraz daha farklı geliyor diğerlerinden.
Bu metafor gerçekten de durumu biraz tersine çeviriyor ve erkeklerin avantajlı konumuna işaret ediyor. Şöyle ki, kadınların yoğun olduğu mesleklerde, örneğin hemşirelik, öğretmenlik, halkla ilişkiler gibi çalışan erkeklerin durumunu açıklamak için kullanılıyor.
Aa, ilginç.
Kaynak diyor ki bu alanlardaki erkekler kadın meslektaşlarına kıyasla çok daha hızlı ve kolay bir şekilde yönetici pozisyonlarına yükselebiliyorlar. Daha iyi maaş alabiliyorlar.
Nasıl yani?
Sanki görünmez bir yürüyen merdiven onları yukarı taşıyor gibi, yani özel bir çaba göstermelerine gerek kalmadan sistemin kendisi onlara bir tür ayrıcalık tanıyor.
Vay canına. Bu gerçekten de sistemin işleyişindeki o ince mekanizmalara dikkat çekiyor. Peki son olarak bir de kraliçe arı sendromu var. Bu diğerlerinden biraz daha farklı gibi geldi bana. Çünkü kadınların kendi arasındaki dinamiklere odaklanıyor sanırım.
Evet, bu biraz daha karmaşık ve hassas bir konu aslında. Kraliçe arı sendromu şunu tanımlıyor. Özellikle erkek egemen alanlarda üst düzey yönetici pozisyonuna gelmeyi başarmış bazı kadınlar, kendi statülerini korumak adına belki de farkında olmadan kendilerinden sonra gelen astları konumundaki diğer kadınların yükselişini desteklemeyebiliyor.
Hı hı.
Hatta bazen engelleyebiliyorlar.
Neden peki? Yani kaynağa göre bunun sebebi ne olabilir?
Kaynak bunun olası nedenlerine de değiniyor. Bu kadınların kendilerinin de o pozisyona gelirken belki çok büyük zorluklar yaşadığı, cinsiyet ayrımcılığına maruz kaldığı belirtiliyor ve bir tür kendini koruma mekanizması olarak.
Anladım.
Erkek gibi davranma ya da diğer kadınlardan farklı olduğunu vurgulama eğilimi gösterebilecekleri söyleniyor. Yani doğrudan kötü niyetli olmasa bile sistemin yarattığı bir sonuç da olabilir bu durum.
Anlıyorum. Demek ki ataerkillik dediğimiz o soyut kavram
İş yerinde cam tavan, yapışkan zemin, cam yürüyen merdiven ve hatta bazen kadınlar arasında görülen kraliçe arı sendromu gibi çok somut ve çeşitli şekillerde karşımıza çıkabiliyor.
Aynen öyle.
Peki tüm bu metaforlar bize genel olarak ne anlatıyor? Yani büyük resimde ne görmeliyiz?
Aslında hepsi temelde şunu gösteriyor. Cinsiyete dayalı eşitsizlikler, kişisel yetersizliklerden veya bireysel tercihlerden ziyade daha çok derinlere kök salmış sistemsel ve yapısal sorunlar.
Hı hı.
Kaynaktaki farklı feminist kuramlar, işte liberal, Marksist, radikal, postmodern gibi yaklaşımlar tam da bu yapıların kökenlerini, nasıl işlediğini ve nasıl dönüştürülebileceğini farklı perspektiflerden ele alıyor zaten.
Evet.
Sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünebileceğimiz bir soruyla bitirelim istersen.
Olur, harika olur.
Kaynakta postmodern feministlerin dilin ve algının gücüne yaptığı vurgu oldukça dikkat çekici. Şunu bir düşünelim. Acaba gündelik dilimiz, kullandığımız sıfatlar, hatta güzellik ideallerimiz bile farkında olmadan ne kadar erkek egemen bir bakış açısını taşıyor? Ve bu durum dünyayı algılayışımızı, dolayısıyla iş yerindeki bu bahsettiğimiz dinamikleri nasıl şekillendiriyor olabilir?
Vay, gerçekten üzerinde kafa yormaya değer bir nokta bıraktın. Bu kaynakları bizimle birlikte bu kadar derinlemesine incelediğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.